Tam şu anda Teknik Karavan ve Crawler marka karavanlarda görülmemiş efsane fiyatlar hepsi burada.
Teknik karavan. üç buçuk metre küçük model, yedi yüz elli kilo altı O bir. dört metre e, net boyda e, O iki olan büyük boy. Bu değişik bir konsept. Eski e, ilk çıkan Pirene'yi andırıyor. İsmi, model ismi Pirene'ydi onun. E, koltukları yatağa çeviriyorsun. Farklı bir konsept. Yani bunu seven insanlar da çok var. E, ama diğeri sabit yataklı. O da bambaşka bir şey. E, banyo güzel oldu bence. Kasetli tuvalet opsiyon takılabilir. Portatif tuvalet iş görecek gibi. Dolapları, fanı, havalandırması, aynası, her şeyi yeterli oldu. Çok da daraltmadı içeriği. Ee, buraya böyle bir konsol gibi düşündük. Hem güzel bir raf oldu hem de burası T V ünitesi. Beslemesi vesairesi hazır. Yerli de bir ilk yaptık. Yani bu boyuta bile soba taktık. Bu meşhur S üç bin dört bu. Bunu seviyoruz.
Evet.
Cam, hizası, şusu busu, bir de ne var hiç?
F dediğin.
Hiçbir minder benim ana kural biliyorsun.
Evet tabii.
Hiçbir minder duvara değmez.
Yapışmayacak.
Hiçbiri. Yani dolapların, hacimlerin, şeylerin yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki mutfaktaki kulplar kilitli, kilitli. Böyle. Masa hemen buraya takıldığında yatağa dönüşüyor. Basit bir şey zaten, onu bilirsin. Daha dolapta yine karavan buzdolabı bu tercih ettik. on iki volt kompresörlü. Güzel bunlar, problemsiz. İşte şeyden elektrik sistemini bu bizim My Smart One'dan, e, yani onun ünitesi olan e, bara kutusu dediğimiz sigortalı falan, onu yine e, buna entegre ettik. Şimdi e, işte Knott ürünlerini kullandık ama şasiyi kendimiz yaptık. Bu şasi bizim imalatımız. E, tabii ki her türlü mühendislik detayı düşünülerek e, yazılım programlarıyla yapıldı. Su tesisatı vesaire P V C, aynı Avrupalar gibi P V C'den çektik ee, falan gibi. İşte alaşım jant kullanmayı daha uygun bulduk. Daha hızlı soğur. Fren, frende daha hızlı soğur. İşte elektrik girişi falan gibi ayak altında kalacak şeyleri karavanın kullanılmayan tarafına atmak gibi şeyler yaptık. Ee, ilk bu dizaynı yaptık biz. Ee, bu ledler işte normalde biz bunları esasında kendi karavanlarımızda bile orijinal böyle bir şey yok. İşte bu Tabert'te vesairede olan bir şey. Biz buna iki tane fitilli bir profil çektirdik. L E D'i profilin içine gömüyorsun. Aynı zamanda hala daha e, tente fitilin mevcut duruyor yerinde. Bu depoyu işte bu da C T P izolasyonlu, hani tüp donma dertlerimiz çok ya.
Evet.
E, C T P yine aynı, şuradaki kesitleri var işte, X P S köpük var, ciddi bir izolasyon. E, tüp donmaz, bakır boru. Yani gaz borusunu bile bak, yani onu bile şey yaptık. E, çok çılgın bir boru.
Kullanmak, güvenlik anlamında kullanmak lazım. Bu komple Knos şasi. Her şeyiyle Knos şasi. Ha, bizim şasiden çok daha mı güzel? Ha, bence aynı. Bizimki biraz ağır olabilir ama onu hafifleteceğiz. Sonra bu karavanın işte fark yaratan standardı kasetli tuvaletinin standart olması. Bunda e, bizim e, keşfettiğimiz, sevdiğimiz e, güzel bir e, kasetli tuvalet var. Dıştan kasetli tuvalet Avrupa yine. E, bu tabii bir konfor getiriyor, biliyorsun onu karavancılık yapan herkes bilir. Ya öbürleri de portopotiler de, yani portatif tuvaletler de oluyor ama yani bu bir ekstra bir konfor getiriyor. Şey yapalım. Şimdi şunu çok severdik. Ee, arkadaşlarımızın karavanlarının bazılarında var. İşte dışarıdan ayakkabını vesaire, şimdi kış günü botun çizmen ayağında çıkar gir, korkunç nedir bir tane su için. Bu dolap çift açılır bir dolap. Tabii ki öbür taraftan da açılmalı ki bu sefer de kapı kapalıyken mutfakta kullanılabilsin. İşte dolabı çift açılır bahsettiğim gibi. Burada kombinasyonlu ocak kullanmakta fayda gördük. Diğer küçük karavan gibi ikiye bölüp kocaman bir evye yapamadık. Çünkü anca sığıyor. Bir de bir bulaşıklık falan koyma yeri olması lazım. O da benim takıntılarımdan. Bunun iç uzunluğu işte dört metre. Tam ikiye böldük. iki metre burası, iki metre burası. Bunda sabit yatak var. Ee, oturma grubu da yatağa dönüşüyor. Ee, eni yüz on. Yani bir yetişkin veya iki çocuk yan yana yatabilir. Bunun işte burada gardırobu var. Güzel oldu. Gayet çok yeterli bu da. Her yerimiz dolap zaten. Ee, bunun güzelliği abi duşu. Burası sadece duş ve tuvalet. Bir de dolap. Lavabomuzu dışarıya koyduk. Bunu buraya koyduk. Hem de altında ekstra yükleme alanı da çıktı. Birisi tuvaletteyken diğer kişi elini yıkayabiliyor. Güzel bir e, avantaj bakıldığında. E, güzel yani güzel bir yükleme alanı çıktı. Bunda Shout denilen yine profesyonel bir karavan yönetim sistemi kullandık. Kendi redresörü, şarjörü falan da var. Çok profesyonel oldu. Onun kapıda göstergesini istersen kurcalayalım. Biz buna boiler taktık ama e, su ısıtıcı. Boilerdense soba standart zaten, boiler opsiyon. İkisini de isteyen olursa bence kombiye geçmeli bu karavan. Hmm. Ünite de bu. Güzel. Hani aç kapa, e, öldürüyorsun, durduruyorsun. Elektrik dışarıdan girmiş gösteriyor sana. İşte e, şuradan su miktarını görüyorsun. Boşalttık tabii karavanı. Buradan akü e, durumunu görüyorsun. Basit, güzel, kullanışlı. Hoş bir karavan.
E, firma e, Hendek Düzce'de üretimini yapıyor. C T P panelini kendisi basıyor. İstersen C T P panel detayını biraz şöyle sana göstereyim. İşte normalde duvarda, e, tavanlarda, ha en önemli detayı hep unutuyorum. Tek parça bu karavanın tavanından, yani ön altından arka alsı üstü, arka alt tabana kadar tek bir parça, bir tane bile ek yok. E, dolayısıyla işte duvarlar tabii ki iOS denilen meşhur bu işi için özel ağaçla yapılıyor. E, profille de tabii o detay kapatılıyor. Tabanda da kavak kontramız var normalde X P S'in üstünde. Mineflomuz falan gibi taban yapısı da bu oluyor. E, fiyatlandırma şöyle, küçük modelde on üç bin beş yüz soba dahil fiyatı ama e, on üç bin beş yüz euro e, soba dahil.
Euro.
İşte sobayı istemeyip Webasto dediğimiz dizel ısıtıcı e, ilave edilirse ki Yılkar'ınkini kullanıyoruz. Çünkü termostat yapabilen e, tek Webasto yerli o şu anda. O zaman on üç bin euroya düşürüyoruz rakamı. Büyük olanda ise sobanın iptali diye bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi kasetli tuvalet, on iki volt kompresörlü büyük buzdolabı ve soba standardında bu karavanın. O şekilde on sekiz bin beş yüz euro fiyatı var. Ondan sonra örneğin tente e, opsiyonel ek şekilde fiyatlandırılıyor. Instagram sayfamız var. E, işte teknik karavan nokta com nokta tr adresimiz e, var.
Sağ olasın abi, eline sağlık. Dokunuşların çok net olmuş valla. Daha da güzel olacaktır yani, eminim.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok.
Güzel.
Seni gördüğüme tekrar çok mutlu oldum.
Eyvallah, çok güzel oldu valla.
Çok özlemişim bu işi.
Aynen aynen.
Sadece senin karşında bu kadar rahat konuşuyorum.
Aynen. Her zaman her zaman zaten beklerim abi.
Seninle. Kardeşim ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Neyse. Görüşürüz abi. Videonun sonunda benim de sana küçük bir hediyem var.
Ay gerçek, ay <laughs> çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu arada bu biliyorsun şeydeki karavanlara sipariş edildi, yolda kargoda geliyor. Yine insanlar orada.
Güzel. Her karavancının ve her kampingin valla içinde olması lazım.
Kesinlikle. Muhteşem.
Güzel bir kaynak oldu.
Harikasın. Çok sağ ol.
Bayağı uğraştım geçen sene.
Çok kıymetli.
Eyvallah, sağ olasın. İmzalıydım şimdi.
İmzalı değil.
Tabii tabii, şimdi imzalıyorum.
<laughs> Evet aynen süper. Onu baktım fark ettim hemen.
Eyvallah. <laughs> Yok yok, şimdi yapacağız canım.
<laughs> Tamam.
Hazır getirmiyoruz, yanında imzalıyoruz.
Tamam, çok güzel.